Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte size bir bilgi videosu göstereceğim bugün. Bu videomuzda arkadaşlar nasıl Minecraft'ta survival bir harita kurarak, normal bir harita kurarak nasıl arkadaşlarımızı oynayabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Ve bunu modlu ya da değişik sürümlerine değiştirebilirsiniz. Onlar da diğer bölümlerde göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Google'a geliyoruz. Buradaki Google'dan hemen Aternos yazacağız arkadaşlar. Aternos. Aynen burada tıkladığımız zaman hemen böyle bir yer geliyor. İlk buraya üye olmamız lazım arkadaşlar. Buraya üye olmazsak hiçbir şey yapamayız. Hemen şuna tıkladıktan sonra arkadaşlar Get Yours Now. Ben buraya üye olduğum için kendi şeyim direkt açıldı. Burada hemen register diye bir şey olacak arkadaşlar sizde burada. Bu register tıkladıktan sonra nickinizi, parolarınızı ve e-postanızı yazmanız yeterli. Ve buraya kaydolma işleminiz bittikten sonra arkadaşlar, yani daha yeni gösterdiğim yere yani giriş yapın ve daha yeni gösterdiğim yerden gelin arkadaşlar. Ve sonra burada bir tane şey olacak arkadaşlar. Böyle info falan yazacak burada. Burada arkadaşlar ayarlarını yapacaksınız. İlk önce bak bu IP'nin ismini değiştirebilirsiniz mesela. Şuraya şöyle yapalım mesela. Samet Korkmaz. Artık şeyimizin IP'mizin adı sametkorkmaz.aternos.me diye bir şey oldu arkadaşlar. Ve bunu değiştirebiliyorsunuz. Şu anda benim offline. Ve burada kaç kişilik yapabiliyorsunuz? Maksimum 10 kişilik yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu satın alınca istediğiniz kişiye kadar çıkarabiliyorsunuz. Bunu kesinlikle no yapın, yoksa arkadaşlarınızın hiçbiri giremez arkadaşlar. Ve premiumunuz var mı yok mu? Premium server olsun, premiumsuz mu olsun? Onu soruyor arkadaşlar. Ve survival mı yapacaksınız, creative mı ve maceralı mı, artık orası da size kalmış bir şey. Ve bu da arkadaşlar şey mesela bu hani hemen ilk başta çıkıyor ya böyle Minecraft yok şu anda. Mesela server'ı eklediğiniz multiplayer'e ve orada yazıyor mesela survival diye. Zaten biliyorsunuzdur böyle. Mesela bunu oraya yazdığınızda survival yazacaksınız arkadaşlar. Ve default oyun modu ne olsun diyor size arkadaşlar. Peaceful falan falan var. Bu size kafanıza göre takılın. PvP açık mı kapalı mı olsun? Komut blokları olsun mu? Fly olsun mu diyor. Animals hayvanlar olsun mu? Yaratıklar olsun mu diyor arkadaşlar. Bunları istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve buradan command yapabilirsiniz. Burası konsolunuz arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? Burası panel diyeyim artık arkadaşlar. Burası paneliniz. Panelden buradan bir şeyler yazabiliyorsunuz. Buradan versiyonunuzu çekiyorsunuz. 1.1.0'dan 1.10'a kadar tüm sürümler mevcuttur arkadaşlar. Buradan istediğiniz sürümü seçebilir. Ve sonra arkadaşlar mesela biz diyelim 1.7.2 seçelim. 1.7.2'ye tıkladıktan sonra install dedikten sonra arkadaşlar Oluyor arkadaşlar ve burada off verebiliyorsunuz arkadaşlarınızı. Buradan da arkadaşlarınızı girmemesini sağlıyorsunuz. Buraya mesela benim adımı yazarsanız bu kişi buraya giremiyor arkadaşlar. Yani şöyle bir tane hata veriyor size. O da herhalde giremediğini zannediyor. Buradan kendinize mesela Samet Kaya off veriyorsunuz. Bu da güzel bir özellik yani arkadaşlar, çok kolay bir şekilde kurabiliyorsunuz. Yani buradan da konsoldan yani kendinize buradan da off verebilirsiniz. Bayağı hoş bir şey arkadaşlar ve buna nasıl harita yükleyebiliriz? Buradan new ya da upload diyorum. Buraya bildiğiniz seed yazabilirsiniz. Hardcore falan buradan da seçebiliyorsunuz. Ve buradan dosyasını seçtiğinde şeyli nasıl söyleyeyim, dosyasını seçip buraya koyuyorsunuz arkadaşlar ve upload world dedikten sonra da yükleniyor. Sonra start'a tıkladıktan sonra isterseniz tıklayalım, açılıyor şu anda. 1 dakika 29 saniye sonra serverımız açılacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle böyle olacaktı yani. Yani siz de inşallah anlamışsınız, yapabilirsinizdir. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Daha çok böyle video istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.